Bankanın vadeli faiz veren hesabına para yatırıyoruz. Faizini kullanmayıp bağışlasak caiz olur mu?
Faizini yiyebilir de, çünkü bankalar hiçbir zaman sizin paranızdan 2-3 katını kazanmadan size bir kuruş vermez. İslam'ın yasakladığı o değil. Bankadaki para bir emtia gibidir. Artık o tedavül aracı olmaktan çıkıyor. Alıyor adam malınızı sizin tabiri caizse satıp para kazanıyor ondan, size de bir kısmını veriyor. Şimdi ne yaptılar bunu senelerce? Efendim İslami banka, faizsiz banka. Ne faizsiz bankası ya? Sen ne veriyorsun? Biz kardan pay veriyoruz. Peki öbür banka neden veriyor? Zarardan mı veriyor? Ben kısa bir şey söyleyeyim artık çok net. Banka faizinin İslam'ın yasakladığı faizle filan bir ilgisi yok. Bu bir ticari meseledir. Ülkenin parasını yastığın altında tutmanın da İslam tarafından takdir edilen bir yanı olamaz. Yani ankes paradan Kur'an-ı Kerim nefret eder. Para tedavüle girecek. Para bakın, para fıçının içine soktuğunuz zaman hiçbir işe yaramaz. Para dolanacak. Dolandı mı ondan herkes bir biçimde nemalanır. Ne demek dolanacak? İktisadi hayata girecek. Artık dünyada bankacılığın olmadığı bir ticari hayat söz konusu değil. Osmanlı bu hatayı yaptı. Bütün ticari hayatını Müslümanların dışında bir yerlere boca etti ve bu Müslümanlara çok ağır faturalar ödetti. Şimdi oralara girmeyelim.
Tamam.